Arkadaşlar bu videoda size Milli Eğitim Bakanlığı yapmış olduğu bir A Y T deneme sınavında yer alan analitik geometri sorusu var. Onu çözeceğiz. Soru şu şekilde: sıfır küçüktür a küçüktür bir olmak üzere dik koordinat düzleminde y eşittir ax doğrusu orijin etrafında pozitif yönde kırk derece döndürüldüğünde ay eşittir x doğrusu elde ediliyor. Buna göre y eşittir ax doğrusunun eğim açısının ölçüsü kaç derecedir? Şimdi birinci doğrumuz ne arkadaşlar? Y eşittir ax. İkinci doğrumuz ne arkadaşlar? Y eşittir bir bölü ax. Her zaman arkadaşlar y'yi yalnız bırakın. Çünkü x'in önündeki sayı eğimimizi verecek. Şimdi arkadaşlar eğim aynı zamanda nedir? Diyelim ki bu doğrunun açısı x ekseniyle yaptığı açı alfa olsun arkadaşlar. Ee, bu doğru için a olacak. Tanjant alfa eşittir a olacak. Şimdi bakın. Şimdi x ve y eksenlerini istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu birinci doğrumuz olsun arkadaşlar. sıfır ile bir arasında olduğu için e, A'mız biraz e, x eksenine yakındır arkadaşlar. Şimdi bu eğim arttıkça arkadaşlar bu doğru böyle yukarı doğru gider. İkinci doğrumuz da şu şekilde oluyor arkadaşlar. Şimdi bu y eşittir ax doğrumuz. Bu da y eşittir bir bölü ax doğrumuz arkadaşlar. Şimdi birinci doğrunun eğimi nedir arkadaşlar? Birinci doğrunun eğimi şurası açımız alfa demiştik. Ve kırk derecede ikinci doğruda kırk derece şu şekilde hareket ettirmişti. Birinci doğrunun eğimi ne oldu arkadaşlar? Bakın. Şimdi buradan şurası A bölü bir diye arkadaşlar. Burası A diyorum. Şu uzunluğu arkadaşlar bir diyorum. A bölü bir çünkü tanjant demiştik ya arkadaşlar. Şimdi ikincisine bakıyorum arkadaşlar. İkincisi de şu şekilde olacak. Şimdi bunda da burası A arkadaşlar. Burası bir. Şimdi arkadaşlar bunların ikisi de dik üçgen. Bakın şu dik üçgen. Bu da dik üçgen. Şimdi bir kenarı A, bir kenarı bir. Bir kenarı A bunun, bir kenarı bir. Birebir aynı üçgenler arkadaşlar. Yani bunun bir açısı alfa ise arkadaşlar, yani A'yı gören açı, bunun da bakın şurada A'yı gören açısı alfa olması gerekiyor. Şimdi birebir aynı üçgenler olduğu için alfa artı kırk artı alfa eşittir doksan derece olacak. Buna göre iki alfamız ne olacak? Bu kırkı karşı tarafa atarsam elli kalacak. Buna göre arkadaşlar alfamız da yirmi beş derece olur. Bizden istenilen de zaten y eşittir ax doğrusunun eğim açısı demişti. Biz de zaten y eşittir bakın ax doğrusunun açısına, eğim açısına alfa demiştik. Yani yirmi beş derece bunu istiyormuş. Doğru yanıt B şıkkıdır arkadaşlar.